Kısaca sembolizm nedir? Realizm, naturalizm ve parnasizme tepki olarak ortaya çıkmıştır. Kant'ın idealist felsefesi üzerine bina edilmiştir. Dış dünya ve gerçeklik, gerçek maddi görüntünün arkasındadır. Realist ve naturalist parnasist şairler ne diyordu? Gördüğüme inanırım. Bunlar da diyor ki gördüğümüzün arkasında görünmeyen bir gerçeklik var. Bir madde var ama bunun yanında bir de ruhumuz var. Semboller bütünüdür edebi eserler diyorlar. Onun için yazdıklarını imgelerle ve sembollerle anlatmaya çalışıyorlar. Anlamda kapalılık esastır. Onun için sembolist şair ve yazarların eserleri kapalıdır, anlaşılması zordur. Şiir sezdirir, duygulandırır, hissettirir. Yani bir şeyi motamot olduğu gibi anlatmaz. Anlam bir nevi çayın içerisine atılan ve eritilen şeker gibi olmalıdır. Şiirde anlam görecelidir. Şiir okunduğu kadar anlam kazanır ve kişiden kişiye değişir. Musiki ve ahenk. Şiir sözden ziyade müziğe daha yakındır. Musiki ve ahenk baş tacıdır. Şekilcilik. Bu şairlerimiz, yazarlarımız vezne, kafiyeye, nazım birimine, mısra yapısına çok dikkat etmişlerdir. Bu şair ve yazarlar şekilcidir, şekle çok dikkat etmiştir. Öznellik ve lirizm, melankoli, hüzün, karamsarlık bunların şiirlerinde baş tacıdır. Sanat sanat içindir ilkesine sadık kalmışlardır. Sararmış yapraklar, kızıl gün batımları, durgun göller, akşam karanlığı bunların en sevdiği manzaralardır. Yeni nazım şekillerini kullanmışlar. Sone, terzarima ve serbest müstezat gibi nazım biçimlerini çokça kullanmışlardır. Empresyonizm nedir? Dış dünyanın sanatçıda bıraktığı izlenimleri yansıtmayı amaçlayan izlenimcilik adını verdiğimiz sanat ve edebiyat akımı. Önce resimde ortaya çıkmış Van Gogh'la birlikte ardından edebiyata geçmiştir. Realizme, naturalizme ve parnasizme tepki olarak ortaya çıkmış bir nevi sembolizmin devamı niteliğindeki bir akımdır. Bu şairler, yazarlar, sanatçılar öznelliği benimsemişlerdir. Sanatçının görevi duyduğu heyecanı ve ruhi dalgalanmaları dile getirmektir. Şiirde biçime ve uyağa bunlar maalesef önem vermiyorlar. Sanat sanat içindir ilkesine sadık, sembolizmin devamı olarak görülen bir akımdır bu akım. Sürrealizm gerçek üstücülük olarak adlandırılıyor. Fransız şair ve doktor André Breton tarafından ilkeleri belirlenmiş bir sanat ve edebiyat akımı. Freud'un psikanaliz kuramından etkilenmiştir bu akım. Bilinçaltı sanatın gerçek kaynağıdır diyor bunlar.
Aklı reddediyorlar. Aklın kontrolünde yazılan eserler sahtedir. Gerçek eser bilinç altında oluşur ve ortaya çıkar. Gerçek eser çocukluk dönemi, rüya, sarhoşluk, hipnotizma, serbest çağrışımlarla ortaya çıkar. Otomatizmi önemsiyorlar. Sanat bilinç dışı, otomatik bir şekilde doğar ve ortaya çıkar. Eğer ona müdahale edersen, aklınla mantığınla onu yönlendirmeye çalışırsan işte o zaman sahte bir eser ortaya çıkar. Kimdir bunlar? André Breton, Éluard ve Aragon baş şahsiyetler. Türk Edebiyatı'nda ise Garipçiler ve ikinci yeniciler bu akımdan etkilenmiştir. Kübizm, empresyonizme tepki olarak ortaya çıkıyor 20. yüzyılda. Önceleri resim ve heykelde etkili oluyor. Daha sonra da bu akım edebiyatta etkili oluyor. Dış dünyanın yalnız görünen yönlerini değil, görünmeyen taraflarını da anlatmayı iddia ediyor. Düşüncelerini geometrik şekillerde dile getirmeye çalışıyor bu sanatkarlar. Ressam Picasso'nun etkisiyle ortaya çıkan bir sanat ve edebiyat akımı arkadaşlar. İlk önce resim ve heykelde, daha sonra da edebiyatta da etkili oluyor. Bu sanat ve edebiyat akımının öncüsü Picasso'dur. Fütürizm gelecekçilik demek. 20. yüzyıl İtalyan şair Marinetti'nin bildirisiyle ortaya çıkan bir sanat ve edebiyat akımı. Yaşam gibi sanat da değişime, hıza ayak uydurmalıdır. Sanatın her dalına makineyi, hızı ve dinamizmi sokmak istiyorlar. Makineye hayranlığın türküsünü söylüyorlar. Ölçü ve kafiyeyi reddediyorlar. Serbest nazım biçimleri, yepyeni sözcüklerle şiirler yazmaya çalışıyorlar. Geleneksel olanı, dil bilgisi kurallarını reddediyorlar. Geçmişe ait tüm değerleri, tüm birikimi, alayını reddediyorlar. Duygunun yerini makine, çark, fabrika gürültüleri alması gerekiyor diyorlar. İtalyan şair Marinetti bildirisini yazıyor. Rusya'da Mayakovski ve Türk Edebiyatı'nda ise Nazım Hikmet Ran bu akımın öncülerinden.